Merhaba arkadaşlar, ben Cabbar. Bugün Killer versus. Dictators No Peace'in dördüncü bölümünü çekiyoruz.
Evet.
Bugün ayrıca kanalımız birinci yaşına girdi.
Yaşlar derken.
Bugün tarihlerden on yedi Kasım. Kanalımızın doğum günü kutlu olsun. İlk önce gücümüzü arttıralım. Ve daha fazla güçsüz ülke alalım. Hangi ülkeyi alayım?
Sa
Tamam, Gabon'u alıyorum. Gabon, Kongo Cumhuriyeti ve Ekvatoral Gine'yi aldıktan sonra ikinci nükleerimizi fırlatacağız.
Hı.
Gerçi burada iki ülke kaldı ama ben fazladan bir ülke daha işgal edeyim dedim.
Nükleer bu sefer ben seçeceğim.
Hep sen seçiyorsun zaten Killer.
Yo, önceki videoda sen seçtin.
Doğru diyorsun. Hemen yerel ordularımızı yükseltelim. Fabrikalar. Yerel ordu. Kanalımızın birinci yaşı kutlu olsun. Bu doğum gününü özel olarak nükleer bombayı Killer fırlatacak.
Evet, alıyoruz. Giriyoruz kod alanına. dört dört dokuz. Şimdi dört dört dokuz. Ee,
Bir dakika, bildirim var.
tamam, ona birazdan bakarız. Ben ne yapacağımı biliyorum. Bekle iki dakika. Nerede bu?
Hangi ülke arıyorsun sen söyle. Ben sen Türkiye'ye nükleer neden atıyorsun şapşal?
Aha, buldum. Evet arkadaşlar, size nükleer atıyorum. <coughs>
Türk Türkiye'ye nükleer attık mı olsun acaba bu bölümün adı?
Türkiye'nin sonu ya diyelim. Bum.
Boom! Türkiye'ye nükleer attık.
Bakalım, bakalım ne kadar canlı kalacak. O bir yıldızları kaldı.
Of Killer, kendi ülkemize nükleer attık mı?
Hayır, biz İngiltere'yiz ya.
Hı hı.
Şimdi buralarda iktidar ülkesi olmaktan çıktı. Aa, reklam izleyerek de nükleer alalım bir tane daha.
Olur ama o sırada videoyu kes abi.
Tamam, durduruyorum şimdi videoyu, reklam çıkacak. Evet, füze aldık, bu sefer ben seçiyorum.
Abi videoyu başlattın mı?
Evet.
Tamam. Hayır, bu sefer tekrar ben seçeceğim.
Hayır, Vietnam'a bomba atıyorum.
Oo, Vietnam nerede ki?
Eh, Tayland'ın yanında. Aha, Vietnam şurası.
Tayland. Aa, Vietnam güçlüymüş ya.
Vietnam değil, Vietnam. Boom!
Abi. Bakayım. Heh, tamam.
Of, saldırı o kadar güçlüydü ki ülke teslim oldu, orayı ele geçirdik. Hadi yükseltelim.
Wow.
Sen de ne bebek gibi ses çıkarma.
Abi ağzına vururum he.
Neyse, Türkiye'deki üretimlerimize bakalım. Gömlek fabrikası, kuyumculuk marketi, araba fabrikası, altın madenleri. Of.
Arkadaşlar bir de biz videoyu kontrol ediyoruz. Kamera benim sesimi değiştiriyor ya.
Kamera değil, mikrofon.
Ha ha mikrofon.
Çünkü sen uzaktan konuşuyorsun Killer. Tablet benim elimde.
Arkadaşlar bir de doğum gününe özel bir soru soracağım size.
Hayır, aman. Sorma.
Soracağım. Sana değil. Hı. Soruyorum. Küçüğü büyümez, büyüğü yürümez. Bunun anla. Bunun cevabını aşağıya yazıyorsun. Yani yorumlara bekliyorum.
Ne dedin, kulağıma söyle. Arkadaşlar, Killer'ın sorusunun cevabı taş.
Ya niye söylüyorsun ya? Ağzına vuracağım.
Sakın. Şimdi buradaki fakir Asya ülkelerini e, işgal ediyoruz. Hayır, öyle bir şey yok.
Hmm.
Bakalım Tacikistan'da ne varmış.
Arkadaşlar bir de ben neden çok konuşmadığımı sorarsınız diye elma yiyorum da ondan. Hı. Mersin elması.
Şşt. Papua Yeni Gine'yi alacağım şimdi. Gördüğünüz gibi Papua Yeni Gine epey güçsüz.
Ben yeni bir elma alıp geliyorum.
Hayır. Her gün sadece bir elma.
İki.
Bir.
İki.
Bir. Eh, şapşal killer. Beni hiç dinlemiyor. Her neyse arkadaşlar, biz oyuna devam edelim. Gördüğünüz gibi Papua Yeni Gine'yi aldık. Burada Afrika'nın tamamını ele geçirmek istiyorum da. Biraz daha güçlendireceğim ordumu. Daha sonra Arap ülkelerine bulaşacağım. Mesela Katar. Öf. Adamlar her şeyi satın alıyorlar ya. Zenginler adamlar, zengin. Birazcık paralarını sömürsek olur belki. Şimdi Kuveyt'i de alacağız. Hadi başlayalım. Katar'ı da alıyor. Katar işgal edildi arkadaşlar. Üretimlerine bakalım.
Hı. Tamam geldim.
Petrol, petrol ürünleri. O dev elma bölünecek. Ya da yarısını sen ye, yarısını ben yiyeyim killer.
Tamam, yarısını yedikten sonra sana veririm.
Hadi bakalım. Kuveyt alındı.
Biraz yaklaştıralım şunu. Burada da petroller. Of, siyah altın. Paralar yükseliyor arkadaşlar.
Bekle.
Her neyse arkadaşlar, video bu kadardı.
Tamam, ben de bunu.
Kanalımızın birinci yaşı kutlu olsun. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Mutlu olsun.
Hoşçakalın.
Ben de bu elmayı yarıya böleceğim.